Ne bileyim yani burası ne abi? Böyle bir yer mi var ya? Kankam benim bilgisayarım daha hızlı senden galiba ya. Ne diyorsun? Biri ok mu atıyor bana? Abi. Silah ver lan. Bir EP'si var ha, ölmüyor. Adi herif. Prova setim var hala yatalağım. Gel. Gel amına. Aynen hacı. Anla ki brom. Anla ki. Abi silah ver silah. Oraya gidemem. Ü. Şurada bir tane kutu çıkıyor muydu ya? Şu adam kill almam lazım bu arada. Hani kill almazsam problem şu an. Biz kestirmeden gideceğiz. Ananı. Anan. Agacım nereye kadar kaçacaksın ki? Yani bu map kısıtlı ya. Hani karşına başka adamlar da çıkabilir. Nereye gidiyorsun ki? Buradayım ben, görmüyor musun? <laughs> Ben sana asla yalan söylemem. Bak gitti, onu ölecek şimdi. O SVS'cisi de var o ibnenin, değil mi? Var mı? Var vallahi. Adam bizi sikecek ki. Dur. Dur işte. Dur işte lan. Orada vendor çıktı da. Şurada da çıkacak. Şunu almam lazım da nasıl alacağız ki o adamın elinden? Alamazsın ki abi. Seni amına koyduğumun ibnesi seni. Buraya gel. Seni amına koyduğumun göt vereni seni.
Buraya gel buraya. Tak! Bunu. Buraya gel buraya. Ya bu adam hep level alıyor. Haksızlık amına koyayım. Sürekli level alıyor bu ibne. Benim babam daha güçlü ki. Kaçma amına. Kaçma. Neyi öldü lan bu? Aa, bu ibne ona flame attı değil mi? <laughs> Artık bir silah ver. Allah aşkına bir silah ver artık. Silah vermiyor. Ne oldu? Yaktı beni. Ya Master'ın öttü. Hala kovalıyorsun. Yat aşağı kardeşim hadi. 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 Allah'ım sana şükürler olsun. Şimdi buradan da bir tane uzun kılıç alırsak ucun kılıç diyordum az kalsın. Okeyiz. Şu an chat'e bakamıyorum. Çünkü biraz evet kovalıyor. Rahat bırak adamı der miyim şimdi? Aman kodum. Scorpion King'miş bu da ha. Çok korktum oğlum. Çok vurdu lan adam. Oh. Arkadan bana atma bir şeyler. Vallahi dönersen bak canını yakarım.
Arkadan arkadan pandik atıyor hadi. Lan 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 lan. Bunu almam lazım. Buraya gel. Şey öldü değil mi? Mob öldü. Ya sen ne ayaksın oğlum sen. Bundan level alacağım ben bu arada. Bunu keseyim de. Sen bana vur vur bak. Bak ben sana ne yapacağım şimdi. Seni amına. Aynen aynen o elindeki evet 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 beni kestin şu an. Bak aa ölüyorum aa. Tat! Amına. Sen oradan ne oğlum artistlik yapıyorsun öyle adamın üstüne üstüne koşuyorsun. Hiç sevmem öyle hareketleri. Bunları bir birbirine düşürelim de biz. <clears throat> Var mı burada bir kaynak maynak? Hiçbir şey yok ama sömürmüşler her yeri. Onlar birbirine düştü mü ya? Ayrıldınız mı? Sıcak su mu attılar buna, ne oldu? İkisi de birbirinden korkaktı ama bak ben... Ya agacım. Bana öyle artistlik yapma bak. Ben öyle artistliklerden falan pek hoşlanan bir insan değilim. Anladın mı? Ben öyle artistliklerden martistliklerden pek hoşlanan bir insan değilim. Böyle bir anda gelir aklını alırım bak. Şu vatandaş böyle biraz yanda duruyor da benim asam bozdu. Hemen bir pandikleyelim onu. Öyle yanda bekleme. Şu an sıkıntımız blink ve rush'ımız yok. Güzel. Güzel oynadı. Ben de sana atacağım dolsun. Ben de sana atacağım. Al. SVSC'si bitti za. Yazık. <laughs> Yazık. Kıyamam. 5 tane atak şeyim kaldı. Çok fazla harcamamam lazım artık. Tamam bu da ölür. Şunu yormamız lazım. <laughs> Kardeşim bize nasıl mezarda anladın mı? Hepsini gönderdim. Ne olacak mesela yani? Merhabalar. Baş başa kaldık hayatım gel. Aynen aynen sen biraz ok at bana. Evet tam olarak öyle. Geldim geldim. Geldim. Aman.
Nereye? Hadi nereye gideceksin ki? Al. GG. Evet, ne diyorduk? Knight Royale.